Vay canına, ne kadar havalı. Ne kadar şanslıyız. Aynen öyle. Hadi çak. Ben de böyle mavi jöle var dudaklarım için. Şimdi onları sürebilirim.
Okay.
Hmm, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Hı, harika. Vay canına, bende daha fazla pasta süsü var. Onunla dans edebilirsiniz. Ama aslında dudaklarımı süsleyebilirim. Harika, bayıldım resmen. Şimdi sıra sende. Süper. Baksana, jelibonlu gözüm var. Hu hu. <laughs> Bu eğlenceli. Aynen öyle. Ya gözümüzü bununla serpsem? Acaba tadı nasıl olacak? Şimdi öğreneceğim. Harika fikir. Aa, ne kadar yumuşak. Vay canına, bayıldım. Ve burada tatlı bir meyve suyu var. Çok havalı, harikaydı. Müthiş.